Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Türkiye'de nemlilik ve yağış dağılışı ile ilgili test çözümü yapacağız. İlk sorumuza bakıyoruz hemen. Türkiye'de bol yağışlı yerlerle neredeyse çöl iklimindeki gibi az yağışlı yerler birbirinden çok kısa mesafelerle ayrılmıştır. Bu durumun oluşmasında aşağıdakilerden hangisi temel etkendir denmiş sorumuzda. Konumuzu anlatırken bundan bahsetmiştik. Örneğin Karadeniz kıyı şeridinde her mevsim bol yağışlı iklim özellikleri görülürken İç Anadolu bölgesine geçtiğimizde yağış miktarının büyük ölçüde azaldığını söylemiştik. Peki bu durumun ortaya çıkmasına sebep olan şey neydi? Yani İç Anadolu bölgesinin Karadeniz kıyılarını etkileyen nemli hava kütlelerine kapalı olmasını, buradan gelebilecek nemin İç Anadolu'ya ulaşmasını engelleyen şey neydi? Tabii ki kuzeyde dağların kıyıya paralel uzanması. Benzer bir durum Akdeniz kıyılarıyla İç Anadolu'yu kıyasladığımızda da ortaya çıkıyor. Demek ki Türkiye'de hem çok bol yağış alan yerlerin hem de çok az yağış alan yerlerin bir arada bulunmasında etkili olan temel faktör yüzey şekilleridir. Sonuçta Karadeniz kıyılarının çok yağış alması da buradaki dağlara bağlıdır. Buna bağlı olarak da ilk sorumuzda cevap seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Diğer bir soru, Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarının yaz mevsiminde de yağışlı olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır denmiş sorumuzda. Kuzey Anadolu dağları dediğimiz zaman yine bir önceki soruda da bahsettiğimiz Karadeniz kıyı şeridi boyunca uzanan dağlar kastediliyor. Bunların kuzey yamaçları Karadeniz'e dönük olan yamaçlarıdır ve burada yağış rejimi düzenlidir. Yani her mevsim bol yağış vardır, kurak mevsim yoktur. Türkiye'nin büyük bölümünde yaz mevsimi kurak geçmesine rağmen Kuzey Anadolu dağlarının Karadeniz'e bakan yamaçlarında yaz mevsimi de yağışlıdır ve kurak bir dönem yoktur. Peki buradaki yağışlar oluşum bakımından hangi türe örnekti? Kuzey Anadolu dağlarının Karadeniz'e dönük olan yamaçlarında orografik yani yamaç yağışları etkili oluyordu. Karadeniz üzerinden gelen nemli hava kütleleri buradaki dağlara çarparak yamaçlar boyunca yükselmeye başlıyorlardı. Ve tabii ki yükselen hava kütlesinde gerçekleşecek bir sonuç olarak soğuma ve yağış oluşumu gerçekleşiyordu. O halde Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarının yaz mevsimi de dahil olmak üzere yıl boyunca yağış almasında bu özellikler etkilidir diyebiliriz. Yani seçeneklerde bunları ifade eden bir bilgi aramamız gerekiyor. A seçeneğinde Karadeniz bölgesindeki dağların yüksek olması denmiş.
Tabii ki dağların yüksek olması tek başına bir bölgenin her mevsim yağış almasını sağlamaz. Sonuçta Akdeniz bölgesinde de yer yer e, yüksek dağlar vardır ya da Doğu Anadolu bölgesindeki pek çok dağın da yükseltisi fazladır. Ama bu durum bu bölgelerin yazında yağış almasını sağlamaz. B seçeneğinde Karadeniz üzerinden gelen nemli hava kütlelerinin etkili olması denmiş. Tabii ki yaz mevsiminde de deniz üzerinden gelen nemli hava kütleleri yamaçlarla karşılaştıklarında yamaç boyunca yükseleceklerdir ve yağışa sebep olacaklardır. O halde Karadeniz bölgesinde yazında yağış görülmesinde Karadeniz üzerinden gelen nemli hava kütlelerinin bu mevsimde de etkili olması belirleyicidir. Bu durumda cevap şıkkımız B seçeneği olacak ama biz yine de C, D ve E seçeneklerini de bir gözden geçireceğiz. En azından diğer bölgelerde yağış dağılışıyla kıyaslamak açısından. C seçeneğinde Karadeniz'in yazın ısınması denmiş. Yaz mevsimi geldiğinde tabii ki deniz suyu sıcaklığında da belirgin bir artış olacaktır. Ama bu genel bir özellik olarak deniz suyu ısındığında yağış oluşumu gerçekleşir gibi bir e, kurala dönüşemeyecek. Dolayısıyla Karadeniz'in yazında yağış almasını Karadeniz'in su sıcaklığının yazın artmasıyla açıklamamız mümkün değil. D seçeneğinde bakı etkisiyle kuzey yamaçların daha serin olması denmiş. Sonuçta bunun için denize kıyısı olan bir dağı örnek göstermek gibi bir şansımız yok. İç kesimdeki bir dağın da bakı etkisiyle kuzeye dönük yamacı daha serin olabilir ama bu o mevsimde yağış almasına sebep olmaz. E seçeneğinde de bitki örtüsünün gür orman olması denmiş. Bu tabii ki Karadeniz kıyı şeridinde e, her mevsim yağış olmasını sağlayan özellik değildir. Tam tersine her mevsim bol yağış olduğu için Karadeniz kıyılarında gür ormanlar bulunur. Bu durumda her şekilde cevap seçeneğimiz e, B seçeneği olacaktır. Türkiye'de yağış miktarı ve dağılışında yukarıdakilerden hangilerinin etkisi en fazladır? Verilenlere baktığımızda rüzgarlar, sıcaklık ve güneşlenme süresi, yer şekilleri ve uzanışları, basınç merkezleri ve cepheler şeklinde verilen özelliklerin aslında tümü Türkiye'de yağış dağılışında etkilidir. Ama biz en fazla etkiye sahip olan özellikleri bulmaya çalışacağız. Rüzgarlar dediğimizde tabii ki rüzgarın geliş yönü, nemli olması ya da kuru olması yağış dağılışını belirleyecektir. Sıcaklık ve güneşlenme süresine baktığımızda bu da tabii ki bol yağış alan bir alanla az yağış alan bir alan arasında farklı olacaktır. Yer şekilleri ve uzanışları dediğimizde aslında Türkiye'de yağış dağılışında çok etkili olan bir faktöre gelmiş oluyoruz. Çünkü Türkiye'nin en fazla yağış alan yeri Karadeniz kıyılarıdır dediğimizde bunu açıklarken bölgede dağların kıyıya paralel uzanmasını örnek gösteriyoruz. Veya İç Anadolu bölgesi deniz etkisine kapalıdır, bu yüzden Türkiye'nin en az yağış alan bölgesidir dediğimizde sebep olarak bölgenin etrafının dağlarla çevrili olmasını gösteriyoruz. Ya da Doğu Anadolu bölgesinde e, Iğdır'ın Çok yakınında bulunan Erzurum'a göre daha az yağış almasını e, açıklarken örnek olarak ne yapıyoruz? Iğdır'ın çevresine göre daha alçak olmasını söylüyoruz. Demek ki Türkiye'de yüzey şekilleri ve bunların uzanışı yağış oluşumunda belirgin etkiye sahip olan bir özellik. Basınç merkezleri ve cepheler de hem yağış miktarında hem de yağışın yıl içindeki dağılışında belirgin olarak etkilidirler. Öncelikle Türkiye'de en fazla görülen yağış oluşum şekli cephesel yağıştır. Çünkü hatırlarsanız cephesel yağışlar orta kuşakta yaygın olan yağış türleriydi. Türkiye'de bir orta kuşak ülkesi olduğu için sık sık özellikle kış mevsiminde cephe sistemlerinin etkisinde kalarak cephesel yağışlar alıyordu. Hatta bu bütün bölgelerimiz için geçerli. Karadeniz'de en çok orografik yağış görülüyor ama kış yağışlarının bir kısmı da cephe sistemlerine bağlı olarak ortaya çıkıyor. O halde Türkiye'de yağış dağılışında en fazla etkili olan faktörler olarak üç ve dördü göstermemiz gerekecek. Sıradaki sorumuzda bir e, merkeze ait veya bir iklim tipine daha doğrusu e, ait olan yağış grafiği verilmiş. Yağışın mevsimlere dağılışı yüzde olarak, yani oransal olarak gösterilmiş. Yukarıda yıllık yağışın mevsimlere dağılışını gösteren grafik aşağıdaki kent çiftinden hangisinde görülür denmiş. Biz Türkiye'de nemlilik ve yağış dağılışını incelerken aynı zamanda Türkiye'de yağış rejimlerinden de bahsettik. Hangi iklim tipinde hangi mevsimin yağışlı, hangi mevsimin kurak geçtiğini inceledik. O zaman önce grafiğe bakarak bu grafiğin Türkiye'deki iklim tiplerinden hangisine ait olabileceğini bulacağız. Buna göre de verilen merkezlerde bu iklim tipinin görüldüğü alanları aramaya çalışacağız. Grafiğe baktığımızda en yağışlı mevsimin sonbahar olduğunu görüyoruz. Bu Türkiye'de çok yaygın olan bir özellik değil. En fazla yağışın sonbaharda, en az yağışın da ilkbaharda düştüğü iklim tipi Türkiye'de Karadeniz iklimidir. Dolayısıyla bulacağımız alanlar Karadeniz ikliminin görüldüğü yerler olacaktır. Seçenekleri değerlendirmeye E seçeneğinden başlayacağız bu kez. E'ye baktığımızda Konya ve Trabzon verilmiş. Trabzon'da evet Karadeniz iklimi görülür ama Konya'da tabii ki Karadeniz iklimi değil, karasal iklim etkili olacaktır. Buna bağlı olarak da Konya'da en fazla yağış ilkbaharda, en az yağış ise yaz mevsiminde düşecektir. D seçeneğinde Rize ve Kars verilmiş. Burada da Rize cevap olabilecek bir merkez ama Kars tabii ki e, örnek gösterilebilecek bir alan değildir bu grafiğe. Çünkü Kars'ta karasallık şiddetli olduğu için yağışlar yazın artarken kışın bir miktar azalır. C seçeneğinde Adana ve İzmir verilmiş. Bu iki kentte Akdeniz ikliminin görüldüğü merkezlerdir. Dolayısıyla yazları kurak, kışları yağışlı geçecektir. B seçeneğinde Antalya ve Bursa denmiş. Yine Akdeniz iklim kuşağında yer alan iki merkez verilmiş. Dolayısıyla yaz mevsimi kurak geçecek, kışlar bol yağışlı olacak.
Ama A seçeneğinde verilen Zonguldak ve Rize, Karadeniz ikliminin görüldüğü, dolayısıyla en yağışlı mevsimleri sonbahar, en az yağışlı mevsimleri ise ilkbahar olan merkezlerdir. Bu yüzden cevap seçeneğimiz A olacak. Yukarıdaki harita Türkiye'de yıllık yağış dağılışını göstermektedir. Harita incelendiğinde yağışın bu dağılışı üzerinde verilenlerden hangileri arasında ilgi kurulabilir denmiş. Haritaya baktığımız zaman e, yağış miktarlarının üç grup halinde e, gösterildiğini söyleyebiliyoruz. beş yüz milimetreden az yağış alan yerler e, çizgilerle taranarak gösterilmiş. beş yüz bin milimetre arasında yağış alan yerler hiç taranmadan, yani beyaz olarak boş bırakılmış. bin milimetreden fazla olan yerleri göstermek için ise siyah renk kullanılmış. Haritaya baktığımız zaman öncelikle Türkiye'de en fazla yağış alan yerler olarak Doğu Karadeniz kıyı şeridi, Batı Karadeniz kıyı şeridi ve Güneybatı Anadolu'da Menteşe yöresi kıyıları ile Antalya bölümü kıyılarının verildiğini görüyoruz. Peki bu alanların bol yağış almasını biz ne ile açıklamıştık? Bu alanlar kıyıya paralel uzanan yüksek dağların bulunduğu yerlerdi. Bu özellikle tabii ki yağış oluşumunu arttırıyordu. Bunun yanında iç bölgelerimizde de yer yer fazla yağış alan e, bir takım alanlar gözümüze çarpıyor. Tabii iç bölgelerde yağış dağılışının farklı olmasını artık denize göre konum veya denize dik ya da paralel uzanan dağlarla değil başka bir özellikle açıklamamız gerekiyor. Çünkü iç, iç bölgeler dediğimizde zaten denize kıyısı olmayan alanları kıyaslıyoruz. Peki iç bölgelerde bazı yerlerin daha fazla yağış almasını sağlayan özellik ne olabilir? Yükselti olabilir. Mesela Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerini karşılaştırdığımızda ikisinin de denize kıyısında olmadığını görüyoruz. Yani ikisinde de karasal iklim özellikleri var. Ama buna rağmen Doğu Anadolu daha fazla yağış alıyor. Neden? Çünkü yükseltisi daha fazla. En az yağış alan yerlere baktığımızda ise özellikle İç Anadolu'nun büyük bir bölümü beş yüz milimetreden az yağış alan bir yer olarak gösterilmiş. Bu da tabii ki bölgenin etrafının yüksek dağlarla çevrili olması, dolayısıyla İç Anadolu'nun deniz etkisine kapalı olmasıyla ilgili. Tüm bu bilgilere göre bir, dağların kıyıya konumu şeklinde verilen özellik tabii ki cevabın içinde olmalı. Çünkü dağların kıyıya dik ya da paralel uzanması hem kıyıdaki yağış miktarını etkiliyor hem de iç kesimdeki yağış miktarını etkiliyor. İki enlem denmiş. Tabii ki enlemin etkisinin belirgin olması için e, güneyden kuzeye doğru gidildikçe yağış miktarında düzenli bir değişim olması gerekiyor ama biz bunu göremiyoruz. Yağış miktarı Akdeniz'den İç Anadolu'ya geldiğimizde azalmış ama Karadeniz'e geldiğimizde tekrar artmış. Dolayısıyla enlemin belirgin bir etkisinden söz etmemiz mümkün değil.
üçte yükselti verilmiş ki haritayı baştan incelerken zaten iç bölgelerde yağış miktarının azalıp çoğalmasında yükseltinin değişiminin etkili olduğunu söyledik. Dolayısıyla cevabımız da üçte mutlaka olmalı. dörtte hava kütleleri denmiş. Tabii ki hava kütlelerinin de e, Türkiye'de yağış dağılışı üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama daha fazla etkili olan veya haritadaki genel görüntüyü açıklamada en çok kullandığımız bilgiler bir ve üç olduğu için cevap olarak C seçeneğini işaretliyoruz. Sıradaki sorumuzda bir tablo verilmiş. O, P ve R harfleriyle sembolize edilmiş üç kentte en çok yağışın düştüğü mevsimle en az yağışın düştüğü mevsim gösterilmiş ve bu bilgiye göre bu illerin hangileri olabileceğini tahmin etmemiz isteniyor. Tabii biz e, bu illerdeki yağış rejimine bakarak hangi iklimlerin etkili olduğunu bulabilirsek eğer bu merkezleri doğru bir şekilde sıralayabiliriz. O harfi ile ifade edilen veya sembolize edilmiş olan merkeze baktığımızda en fazla yağışın kışın, en az yağışın ise yazın düştüğünü görüyoruz. Bu tabii ki yazların kurak, kışların ise bol yağışlı geçtiği Akdeniz iklimi olacak. Dolayısıyla O ile ifade edilen kent Akdeniz ikliminin görüldüğü kentlerden biri olacak. Buna baktığımızda C, D ve E seçeneklerini zaten baştan eliyoruz. Çünkü Kars, Sivas ya da Rize'de Akdeniz ikliminin özelliklerini göremiyoruz. İzmir'de Akdeniz iklimi etkili, Gaziantep'te Akdeniz ikliminin yağış rejimine sahip olan bir kent. O halde cevap ya A olacak ya B. P ile ifade edilen merkezde en çok yağış ilkbaharda düşmüş, en az yağış ise yazın düşmüş. O halde bu da karasal iklime ait bir alan olmalı. İlkbaharda konveksiyonel yağışlar ortaya çıkacak ve yağış artacak, yazlar ise kurak geçecek. A seçeneğinde Ankara denmiş ki Ankara için uygun bir yağış rejimi bu. B'de ise Adana var P ile ifade edilen yerde. Adana'da Akdeniz iklimi olduğu için bu yağış rejimi Adana'ya uygun değil. R'de de en fazla sonbahar, en az ilkbahar denmiş. Bu da tabii ki Karadeniz iklimine ait olduğuna göre A seçeneğinde de R ile ifade edilen yerde Rize olduğuna göre doğru cevabımız A seçeneği olacak. Türkiye'de deniz etkisine kapalı, etrafı dağlarla çevrili çukur alanlar yıllık yağış miktarının üç yüz milimetre altına indiği yerlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu alanlardan biri değildir demiş sorumuz. Türkiye'de e, az yağış alan yerlerin ortak özelliği zaten deniz etkisine kapalı olan, e, çukurda kalmış ya da etrafı yüksek dağlarla çevrili alanlar olmalarıydı. Bunlardan biri A seçeneğinde verilen Konya Ovası. Konya Ovası e, İç Anadolu bölgesinin genel özelliği olarak, yani bölgeyi çevreleyen yüksek dağlardan dolayı tabii ki az yağış alan yerlerden biri. A seçeneği doğru olduğuna göre C de doğru olmalı. C'de Tuz Gölü çevresi denmiş ki aynı özellikten dolayı Tuz Gölü çevresi Türkiye'nin en az yağış alan yeriydi.
B ve D seçeneklerinde Malatya ve Iğdır ovaları verilmiş ki biz Doğu Anadolu'da az yağış alan yerlere örnek olarak bu iki ovayı örnek göstermiştik. Çünkü bunlar çevrelerine göre çukurda kalmış olan yerlerdi. E'de ise İzmir çevresi denmiş. İzmir tabii ki e, Türkiye'de çok bol yağış alan kentlerden biri değil. Ama en azından yağış miktarı üç yüz milimetrenin altında değil. Konya'dan veya Malatya'dan daha fazla yağış alan bir kent. Bu yüzden cevap olarak E seçeneğini işaretleyebiliriz. Yukarıdaki haritada numaralı olan merkezler için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denmiş. Bu soruyu birazcık daha öncekilere göre biraz daha e, dikkatle takip edin. Çünkü nem dağılışı ile ilgili bir soru. A seçeneğinde yazın birinci merkezde maksimum nem en fazladır denmiş. Maksimum nem neydi? Havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarı. Yani havanın nem taşıma kapasitesi. Peki bunun az ya da çok olması neye bağlıydı? Havanın ne kadar genleştiğine, bu da sıcaklığa bağlıydı. Eğer sıcaklık yüksek olursa genleşme çok olacağından havanın nem taşıma kapasitesi artıyordu. Ve tabii ki bu e, bir doğru bir bilgi çünkü yazın Türkiye'de e, en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde ölçülür. Bir, Güneydoğu Anadolu bölgesinde olduğuna göre diğerlerine nazaran daha sıcak olacaktır. Dolayısıyla havanın nem taşıma kapasitesi daha fazla olacaktır. B seçeneğinde yazın ikinci merkezde buharlaşma şiddeti en azdır denmiş. E, buharlaşmayı da bağıl neme göre düşünecektik. Eğer bağıl nem yüksekse buharlaşma azalacaktı. Peki iki, yani Doğu Karadeniz kıyı şeridi yazın diğerlerine göre bağıl nemin daha yüksek olduğu bir yer mi? Tabii ki bu durumda B seçeneği de doğrudur. Ee, Karadeniz kıyılarında bağıl nem yüksek olacağı için buharlaşma azalacaktır. C seçeneğinde kışın üçüncü merkezde maksimum nem en fazladır demiş. Maksimum nem için sıcaklığı e, A seçeneğinde olduğu gibi düşünmemiz gerekiyor. Maksimum nemin fazla olması, yani havanın nem taşıma kapasitesinin fazla olması için sıcaklığının yüksek olması gerekiyor. Bu durumda kışın e, en sıcak olan noktayı alacağız. Üçüncü merkez Akdeniz kıyı şeridinde olduğu için kışları diğerlerine göre daha ılık, yani daha sıcak geçecek. Bu yüzden de maksimum nem diğerlerinden daha fazla olacak. D seçeneğinde kışın dördüncü merkezin doyma noktası en düşüktür denmiş. Doyma noktası maksimum e, nem miktarının diğer bir ifade şekliydi. Havanın doyma noktasının e, düşük olması için Bu kez tam tersi nem taşıma kapasitesinin çok düşük olması, yani havanın çok az genleşmiş olması gerekiyor ki bunun için de kışın en soğuk yeri almamız gerekir. Ve tabii ki dört, yani Kuzeydoğu Anadolu kışın Türkiye'nin en soğuk yeridir. E seçeneğinde ise yazın ikinci merkezde bağıl nem en azdır denmiş. iki ile gösterilen yer Doğu Karadeniz kıyı şeridi. Dolayısıyla yazın burada bağıl nemin en düşük olması için buranın yazın Türkiye'nin en kurak yeri olması lazım ki Doğu Karadeniz kıyıları için bunu tabii ki söyleyemeyiz. Burası Türkiye'nin en fazla yağış alan ve her mevsim yağış alan bir alanı. Dolayısıyla yazın da bağıl nemi yüksek olacak, düşük değil. Buna bağlı olarak da cevap seçeneğimiz E diyoruz. Yukarıdaki haritada numaralandırılan taralı alanların hangisinde Haziran ayında bulutluluk oranı daha fazladır? Haziran ayında bulutluluk oranının fazla olması demek, Haziran ayında bağıl nemin yüksek, yani bu merkezde Haziran ayında yağış oluşma ihtimalinin yüksek olması demek. Ee, bir ile gösterilen, hatta bir, üç ve beş ile gösterilen yerlerde çok sert olmayan karasal iklim özellikleri görülecek. Karasal iklimlerin yağış rejimlerini ikiye ayırarak incelemiştik hatırlıyorsanız. Eğer çok sert olursa yazlar yağışlı geçiyordu. Daha az şiddetli bir karasallık olursa Türkiye'nin genelinde görüldüğü gibi ilkbaharlar yağışlı, yazlar kurak geçiyordu. Dolayısıyla bir, üç ve beşte Haziran ayında kuraklık etkili olmaya başlayacak. Yani bulutluluk az olacak. Geriye kalan iki ve dördü kıyasladığımızda dört Adana bölümü Çukurova gösterilmiş. Burada tabii ki Akdeniz iklimi görüldüğü için yine Haziran ayında kuraklık olacak ve bulutluluk az olacak. Ama iki ile gösterilen ki özel bir alan olduğunu, özel bir durum olduğunu üstüne basa basa söylemiştik. Kuzeydoğu Anadolu yani Erzurum-Kars bölümünde yazların daha çok yağışlı geçtiğini, en yağışlı mevsimin yaz olduğunu söylemiştik. Bu durumda iki ile gösterilen yerde Haziran ayında hava büyük ölçüde yağışlı olacağından bulutluluk diğerlerine göre daha fazla olacaktır. Bu yüzden cevabımız B olacak. Yağış miktarının fazla olduğu yerlerde güneşlenme süresi kısadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde güneşlenme süresi en kısadır? O halde verilenlerden hangisinin en e, yağışlı alan olduğunu bulacağız. A'da Yıldız Dağları bölümü, B'de Kuzeydoğu Anadolu, C'de Orta Fırat bölümü, D'de Teke Yarımadası, E'de ise Doğu Karadeniz bölümü verilmiş. Tabii ki Doğu Karadeniz bölümü Türkiye'nin en fazla yağış alan yeri olduğuna göre güneşlenme süresi daha kısa olacak. Son bir soru çözeceğiz konumuzla ilgili. Yukarıdaki Türkiye haritasında numara numaralı olan alanların en çok yağış aldıkları mevsim Aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir denmiş. Bir ile gösterilen yer Doğu Karadeniz kıyı şeridi olduğuna göre en çok yağış sonbaharda gerçekleşecek. iki ile numaralandırılmış olan alan Kuzeydoğu Anadolu olduğuna göre en çok yağış yazın düşecek. üç ile gösterilen yer İç Anadolu bölgesinde e, yukarı Sakarya bölümüne denk gelen bir alan, tıpkı az önceki Ankara örneğinde olduğu gibi en fazla yağışı ilkbaharda alacak. Bunlar C seçeneğinde doğru sıralandığı için cevap olarak C şıkkını işaretlememiz gerekecek. Böylelikle Türkiye'de nemlilik ve yağış dağılışını da tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde iklim elemanları ile ilgili karma soru çözümleri yapacağız. Yani sıcaklık, basınç ve rüzgarlar, nem ve yağış konularıyla ilgili. Bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.